Demin dedim ki O da burada da şahane bir konu konuşacağız. Ameliyatsız yüz gençleştirme, hatta yüz germe konuşacağız dedik. Bence çok önemli bu konu. Şimdi Doktor Gönül Ateşsaçan biliyorsunuz ki ilk bölümde hep bize bilgiler veriyor. Zaman zaman diyetle ilgili, zaman zaman medikal estetik, zaman zaman hayatın içinden, zaman zaman güdülerle ilgili, frekanslarla ilgili. Aslında bu program dört dörtlük, her zaman söylüyorum. Yani kendi programım diye söylüyor olabilirim belki ama siz hazırlayıp e, aslında sunduğunuz için, benim de eşlik etmemi sağladığınız için bu program aslında sizlerin programı.
Hep birlikte. Teşekkür ederim.
Tüm e, konukların ve tabii ki hocaların. Dolayısıyla şimdi madem bu kadar güzel bir konudan bahsediyoruz, ben hemen size ameliyatsız yüz gençleştirmede, yüz germede neler yapıyorsunuz son dönem sormak istiyorum.
Harika. Öncelikle çok teşekkür ederim. Hem sevgili Beyaz T V'ye, bütün çalışan arkadaşlara, şu andaki kameramanlara ve tabii ki sana yürekten teşekkürler. Çok enerjiyle her şeyi hazırlayıp ve bunu sunmamızı sağlıyorlar. Teşekkürler tekrar.
Süpersiniz.
Şimdi e, internete girerlerse ya da yüzü sarktı ne yapayım diye düşünüyorsa bir yüz germe kelimesi aklına geliyor kişinin. E, ameliyatsız yüz germe diye girerseniz şöyle bir yöntem çıkar. E, yüz germe için ameliyat yapılıyor.
Hı hı.
Yüz germe için medikal estetikte işlemler yapılıyor ama iki ana işlem var. Çünkü kasın olduğu bölüme, yani cildin altındaki tabakaya destek vermemiz gerekiyor. Eğer kişinin yüzü uygunsa, tabakaları doğru seviyede doluysa, yani çok çökük bir yüzse ya da çok zayıfsa, dokuları inceyse yapılamaz. Askı yapılabiliyor, ip askı dediğimiz şey kasın etrafındaki fasya dediğimiz, yani o bağ dokuya yapılıyor.
Hı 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 hı.
Veya yine o dokuya ses dalgasıyla uygulama yapabiliyoruz. İşte yüksek fokuslu ultrasonun İngilizcesi, high frequency focus ultrason İngilizcesi.
Hı hı.
Bunların hepsi teknolojinin, aynı radyo frekans gibi uygulanan teknolojinin çeşidi. Ee, çeşitli yöntemlerle cildi gençleştirebiliriz. Ama germe dediğimiz işlemde cildin en altına ses dalgasıyla yaptığımız uygulama yaklaşık bir, bir buçuk yıl iyi gider ama bu dönemde hiçbir şeyle kombine edilmeyecek demek değil. Bu önemli bir şey.
Hı hı.
Sevgili seyirciler, siz de merak ediyor olabilirsiniz. Benim yüzüme ses dalgası uygun mu? İşte askı yapılabilir mi? Ya da ondan önce ne yapılabilir? Ameliyat mı olsam mutlaka bir hekime danışmaları gerekiyor. Hastalar bir şey merak edip bize bir marka ismiyle de gelebiliyor.
Hı hı.
Bu mezoterapi ürünü olabiliyor ya da benim yüzüme şu cihazı yapalım deniyor. Yani şu yöntemi.
Hı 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 hı.
Ama biz bir hekim olarak önce onun mutlaka neye ihtiyacı olduğunu aynayla bakıp söylemesini istiyoruz.
Böyle aynayı eline veriyorsunuz ya, o çok seviyorum onu.
Sonra evet, direkt ayna, çok şık aynalarımız vardır bizim hep kliniklerde, bütün medikal estetikte.
Hı hı.
Kişinin kendini o anda aynada görüp söylemesini istiyoruz. Üç boyutlu da daha farklı görünüyor. Üç boyuttaki resmi genelde kimse beğenmiyor ama gerçek bilgiyi veriyor bize. Ee, zaten ameliyatsız yüz germe dediğimiz yöntem E, kişideki kontür sarkmaları, işte yanağımızın köşesi sarktı.
Hmm.
Hafif yüzümüz biraz hacimliyse, yağlıysa, gıdımız da varsa, bayağı bir aşağı sarktıysa bu ses dalgası için uygun bir kişidir. Bazen kişi yirmi beş otuz beş yaşında da olabilir. İlla kırk yaşından sonra yapılmak zorunda değil bu yöntem. O zaman yine inceltmek için, belli bir hacmi yukarı vermek için yapılabilir. Mesela yüzümüz sarkık ama hacim vermek istiyorum, dolgu koymak istemiyorsam bu yöntem doğru bir yöntem.
Hmm.
Dediğim gibi çok kırışık bir insanda, çok yağı çöktüyse, e, gittiyse yapılamaz. Mutlaka destek, dokuyu desteklemek gerekiyor. Ses dalgası, burada ip askıyı görüyoruz. Aynı yönde burada mesela ses dalgasını görüyoruz. Yüzün yanak bölgesine, gıdıya, göz kenarlarına, belli bölgelere hem daha yüzeye bir buçuk hem üç buçuk orta tabakaya ama en önemlisi en alt tabakaya, yani dört buçuk milime yaptığımız bir uygulama. Ses dalgası bir şey hissetmez kişi, bazen lastik çarpar gibi olur. Ve ardından da daha iyi toparlanır yüz. Ve bu etki bir doksan gün devam ediyor. Bazen kontrolde destek yine uygulama yapılabiliyor. Ameliyatsız yüz germe böyle bir uygulama. Tamamen kişi yanakları kalksın istiyorsa ve dokusu uygunsa, kırk yaşında yani yeni geçtiyse artık ip askı da yapılabilir.
Hmm. Ay istemez mi? Hı hı.
Yani tercihten ziyade o da olabilir, o da, ama birbirinin karşıtı değil. Kesinlikle bunu söyleyeyim sevgili seyirciler. Yani siz diyelim ses dalgası yaptırdığınız yüzüne, işte bunun e, yüksek fokus ultrason adı, e, ultrason da diyebilirsiniz. Ama bu yüzünüze yapıldıktan belki bir, bir buçuk ay sonra askı yapılabilir. Ama dediğim gibi yüzünüze bakıp doğru e, hasta mısınız? Yani size uygulanabilir mi? Çok kırışıksa hasta, çok yüzü çökükse, çok inceyse derisi, ses dalgası uygun olmayabiliyor.
Hmm.
Ama yüzünüz iriyse ve yapılıysa, yağlıysa, cilt tabakanız kalınsa, yağlı bile olmasanız bile ses dalgası o kişiye uygun demektir. kırk dakika sürüyor, bir anestezi uygulanmıyor, jel sürerek yapıyoruz. Hasta gayet konforlu kalır. E, ardından bazen mezoterapi uygulaması, çeşitli toksin uygulamaları ya da başka bir dolgu uygulaması ek yapılabiliyor. Amaç burada yüzün kendi doğal haliyle kaldırmak. Mesela yerine bir on dolguyla yüzü desteklemek yerine önce cilt tabakalarını güçlendirip hasta uygunsa ardından dolgu yapılması, özellikle kristal şekli dolguları da tercih edebiliriz.
Hı hı.
Ee, aslında cilt gençleştirme ama yüz germe dediğimiz dünyada böyle bir şey. Ee, genellikle askı mı yaptırsam diye sevgili seyirciler düşünüyor olabilirsiniz.
kırk yaşı geçtiyseniz, özellikle kırk beşi, e, bu çene köşeleriniz aşağıya çöktü. Bu gıdı, bu çene hattınız belirgin değil. Ben rahatça gösteriyorum çünkü bende askı var. Fransız askısı var.
Ne zaman yaptırdınız hocam?
E, sizden iki hafta sonra mı?
<laughs> İşte buradaki cümle sizden iki hafta <laughs> sonra.
Evet. Nasibe Hanım bu konuda önder.
Bir şey söyleyeyim mi?
Ben hastalarımı uygularken kendime uygulamıyordum.
Çok çok acayip değil mi? Evet. Şimdi e, hoca ve e, bir başka hoca ile birlikte ikiniz birlikte e, yaptınız benim askımı.
Gerçekten de çok rahat ettim ben. Evet, evet, evet.
E, Ahmet Atalık'la birlikte, Doktor Ahmet Atalık'ta.
Sevgili Doktor Ahmet Atalık'ta.
Evet, evet, çok değerli hekim.
Çok.
Şimdi beraber yaptığınız için e, bence e, biraz sizi de özendirmiş olabilir miyim acaba?
Tabii tabii kesinlikle. Ben hastalarımı yapıyordum ama kendim de düşünmüyordum. Ee, sağ olsun doktorumuzun da eli çok hafif. Ben de şimdi çok yoğun uyguluyorum ama gerçekten de kırk beşten sonra itiraf ediyorum. Ben pek çok uygulama yapsam da askıya ihtiyaç varmış ki şuralara da boynuma takılmadı. Boynuma da takılması gerekiyor. Şuradan takılması gerekiyor.
Şimdi aklıma onu da soktunuz benim.
Tabii. Ama senin yaşın daha var. Bütün gizli sırlarımız çıktı.
Ama olsun.
Gerçekten sevgili seyirciler, her işlemin belli bir dönem yapılması gerekiyor. Kombine işlemler şart. Ama mesela askı yapıldıktan sonra üzerine dolgu yapılabilir, mezoterapi şart. Ee, daha radikal, daha doğru bir işlem ama yapılan kişi önemli, kimin yaptığı önemli, doğru tabakalarda olmak önemli. Gerçekten de bir buçuk yıllık ya da beş süre, beş yıl süreli askı uygulanabiliyor. Ee, saçlı deriden girilebiliyor ya da tam bu zigomadan, elmacık kemiğinin biraz üstünden girilebiliyor. Ee, az önce resimler gösterdik, böyle güzel vektörler vardı.
Evet, evet.
O yönlerde çekilebildiği kadar cildin ağırlaşmadan çekilmesi sağlanıyor. Ee, bizde, benim de yüzümde diğer işlemler vardı. Mezoterapi, ses dalgası hepsi.
Siz kendinize yapıyorsunuz bir de bir sürü şeyler aynada.
Ben kendime diğer işlemleri yapabiliyorum.
Ben hep görüyorum Instagram'da sizi.
Yani diğer e, ip, ipleri de takabiliyorum ama tabii yani dediğimiz e, Fransız askısı dediğimiz şey biraz daha detaylı.
Ama
E, o örümcek ağlarının küçükleri, diğerini takamam tabii.
siz kendinize ip takabilir misiniz? O çok zor. Ha, o çünkü çok zor.
Ama yönlendirme yapıyorum.
Öbür onu biliyorum.
Yapabiliyorum.
<laughs> Ama yani şey çok zor tabii.
Yok, o zor çünkü. Ama şöyle zor, yani tabii ki ben yapamam ama lokal anestezi sırasında çok kolay. İyileşmesi de çok kolay. Onu da merak ediyor olabilirler. Ben hem hasta ve...
Onu söyler misiniz? Hemen video çektiniz.
Evet, ben mesela hem hasta hem hekim olarak konuşabiliriz. Şimdi şöyle, ses dalgası kişinin bütün cilt tabakalarını topluyor sevgili seyirciler. Kişinin yüzü uygunsa çok yaygın yapılmasının nedeni ağrı sızı yok, görüntü değişmiyor, iğne yok ve kişinin bütün tabakaları yükseliyor. Bir yıl sonra hiçbir şey yaptırmasa bile yüz toplanıyor. Ancak daha radikal, daha iyi toplansın istiyorsa kırk beş yaştan sonra kişi tabii istiyorsa başka bir şey de düşünebilir ama e, askının bu kadar popüler olmasını, insanların tercih etmesinin nedeni işlem maksimum bir saat sürüyor.
Hı hı. Lokal anestezi yapılıyor. Herhangi bir kişinin bilinci yerinde. Normal mezoterapiden daha az acıyor açıkçası. Çünkü lokal anestezi yapıldığı için. Ve belli noktalardan e, pek çok giriş ve çıkış noktası olarak kişi hemen ertesi gün normal yaşamına dönüyor. Sadece e, yapılan ipin cinsine göre ağzını çok açması gerekmediği, gerektiği durumlar var. Ama bir hafta dikkat ediyor. Ama yapıldığının ertesi gün hamam sauna yaptırmıyoruz mesela. Isıl işlem olmasın bir hafta on gün. Onun dışında belli bir kısıtlama yok. Aslında yüzü inceltmek için de daha erken yaşlarda da yapılabilir. İlla ileri yaş olması gerekmiyor. Daha ince hat oluşturmak için sadece özellikle bazı hastalarda erkekler özellikle çok istiyor.
Hı hı.
Bu hatta incelme istiyorlar, ince yüz istiyorlar. O zaman da çok kullanıyor. Çene hattını çok ortaya çıkarmak için kullanılıyor. Ee, kaş kaldırmak için kullanıyorum. Ee, kaş kaldırmak ama hani kırk yaşına kadar bu işte kedi gözü ya da fox ya da cat size dediğimiz şey yandan çekme daha mantıklı ama daha ileri yaşta alını da çekmek gerekiyor.
Hmm, evet evet.
Ee, vücudumuzun ve cildimizin alt tabakalarının ihtiyacı olduğu işlemlere göre doğru işlem seçmeli gittiğiniz hekim. Biz de zamanla yaptıkça deneyimle ilgili bu. Ama hem hastanın ne istediği hem de o, onu, o işlemin sonucunun ne olduğunu e, kısmen biliyoruz ve hastanın ileride ne isteyeceğini, bunlar çok önemli. E, işlemler dünyada medikal estetik işlemler daha üst tekrar üst üste yapılabilir şeklindedir. Yani hı hı. hayat boyu bir işlem olmaz. Yenili tekrar üstüne yapılabilir işlem olmasının nedeni zaten ihtiyaç gelişecektir. Bu çok normal bir şey. Ama genelde e, bir buçuk yılla beş yıl arası askı düşünürsek. Ses dalgası da bir, bir buçuk yıl sürüyor. Ama bu arada hiçbir şey yapılmayacak değil. E, askıdan sonra tabii kişi daha rahat hissediyor kendini. Sanki çok kısıtlı olacak, şişecek sanıyoruz ama bazı hastalar çok şişiyor. Her hasta çok şişmiyor. Kişinin direncine göre bazen e, o şişmeyi baskılamak için ilaç verebiliyoruz ama gerçekten konforlu bir dönem. Sonucu çok iyi. Hastanın da ne beklediğini bilmesi gerekiyor. E, yüzün tamamen e, ciddi biçimde toparlanmasını sağlıyor ve aradan yıllar geçince tekrarlanması bence büyük bir avantaj. Çünkü yüzümüz değişecek, ister istemez sarkacak.
Ha mesela beş sene, beş sene diyoruz ya etkisi.
Bir ya da bir buçuk yıl sene sonra tekrar yapılabilir.
Bir buçuk beş sene. Yani ne derseniz deyin. Yani o etki geçtikten sonra şimdi hiç kimse daha kötü olsun istemez hayatta.
Yok ama sıfırlanmıyor etki. Bu arada mutlaka yine mezoterapi vesaire yaptıracak ama cildin bir ağırlığı var.
Hmm.
Ek destek yapılabilir.
Hı hı.
Yani vücutta evet kalıyor, etkisi de devam ediyor ama insanlar iyiliğe alışınca daha fazla etki için medikal estetikten destek alıyor. Doğal bu.
Ee, dediğim gibi siz ne kadar etki istiyorsunuz, nasıl bir işlem planlıyorsunuz ama insanlar diğerinden duyduğu işlemden korkuyor. Ya askı olmuş, kafa derisinde işte ipler çıkıyormuş falan deniyor.
Hmm.
Bunlar şehir efsanesi.
Asimetri mesela çok soruluyor. Onu sorayım. Bana sorulanlar arasında evet evet.
Tabii çok güzel bir şey söyledin. Mesela benim de asimetri vardı. Herkesin yüzünde bir asimetri vardır ama o asimetriyi de gidermeliyiz biz yaptığımız işlemlerde.
Hmm.
Ses dalgasıyla da bunu yapıyoruz. Dolguyla da bunu yapıyoruz ama askıda da iki tarafı da e, ölçülü olarak eşitlememiz gerekiyor. Zaten asimetriyi düzeltmek gerekiyor. Bazen başlarda asimetri olabilir. O da zamanla kısa sürede e, iplerin içeri yerleşmesiyle tamamen invol, e, kendi doku fibrojenlerini oluşturduğu için, kolajenini oluşturduğu için dokuya yerleşiyor, kayboluyor. Ama asimetriyi giderebiliriz. İşlem sonrası asimetri olursa onu da düzeltebiliyoruz.
Evet yani mesela e, benim vardı iki gün.
Hı hı, İki gün kaldı.
Sonra şöyle elinizle bir ittiniz.
Hemen o küçük iplikçikler e, düzelebiliyor.
Hiçbir şey. Evet evet.
Bu kadar popüler olmasının nedeni dünyada da Türkiye'de çok çok uygulanıyor.
Hı hı.
Yurt dışından da çok hasta geliyor.
Dün haberlere çıkmıştı biliyor musunuz? Ben seyrettim.
Evet, evet, evet.
Çok enteresan.
E, mezoterapiden daha kolay diyorum. Kimse bana inanmıyor. Gerçekten de öyle. Daha kısa sürüyor. E, doğru hastaysa, doğru teknik seçilmişse e, herhangi bir komplikasyon olmadan, zaten kesi yapılmadan çok kolay uygulanıyor.
Evet.
Kişi kendini çok iyi hissediyor. Ya ben hem hastalarımdan biliyorum hem kendimden.
Evet.
E, gerçekten eğer doğru zemindeyseniz mutlaka güvendiğiniz bir hekime danışıp bu işlemi yapan bir hekimle görüşmenizi öneriyorum.
Peki şimdi e, yüz germeden biraz kaçıyoruz biz. Açıkçası e, mesela başka yöntemler işte mini yüz germe diyorlar. Şimdi bir sürü şeyler var ama tabii e, biraz karşılaştıracak olursak.
Evet, evet.
Şimdi askı birazcık daha pratik bana sorarsan.
Hı hı.
Birazcık daha demeyeyim, askı pratik.
Evet. Çok pratik. Yani iyileşme periyodu çok az bir ameliyata göre.
Yani ben normal dolaşmıştım. Sadece o bir şey taktırttınız bana bir hafta.
Tamamen dışarı çıkmıştım. Evet, korse takıyoruz ilk gün az konuşsun diye.
Korse, ha adını şey yapamadım, söyleyemedim. Geceleri hala takıyorum ben.
Evet, bütün bir yıl kullanılabilir ama gün içinde herhangi bir şeyi bozmuyor. Sadece iğne giriş delikleri oluyor. Ona dikkat ediyoruz kontamine olmasın diye.
Yani aslında işte pratik olması, hayatın içinde hemen e, tekrar dönmesi açısından çok uygun.
Çok. Yapılıp iyileşiyoruz. Evet.
Şimdi erkekler de tercih ediyor. Hem askıyı hem aa niye?
Erkek hastamız daha fazla. Erkek hasta çünkü daha radikal işlem istiyor.
Doğru.
Beyler çok fazla kliniğe gidip gelmek istemiyorsunuz biliyorum. Ee, hem erken yaşta yüzü incelsin isteyen kişiler var. Hem de ileri yaşta da çok kliniğe gidip gelmeyin. Bir seferde toplayalım bitirelim diyorlar. Haklılar çünkü kadınlar acaba önce şu yöntemi denesem mi diyor hastalarımız.
Hmm.
Sonra mı diğerine geçsem diyor. Bir de çok ilginç, hanımlar eşime bir sorayım diyor ama beyler sormuyorlar.
Şimdi acaba e, kadınların eşi, ekonomik olma ihtimali çok fazla.
Ekonomik de mi? Yok. Belki bu işlemi yaptırdın acım var mı diye eşi için üzülür ya da sevgilisi için.
Şimdi biz ilerleyen dakikalarda tabii e, konuşacağımız konuyu da e, söyleyelim sizlere. Biz para konusunu konuşacağız.
Evet.
Dün söylemiştik zaten.
Aa evet.
Nihal Coşkun bizimle birlikte olacaktı. Şimdi bu o zaman stratejiyi de nasıl e, yapmamız gerektiğini anlayalım.
Doğru, doğru. Medikal estetik işlemler.
Evet. Bir de biz kadınlar biraz fikir sorarız. Hocam fikir sormak doğru bir şey mi? Mesela ben bir şey yaptırdığım zaman hemen sorarlar ama birkaç kişiye sorduğun zaman e, evet.
Hayır. Bozuluyor, enerjisi kesiliyor. Ee, çok güzel bir şey söyledim. Bir şeye karar verdiysek onu mutlaka bir uzmanına gidip danışıp kendimiz karar vermemiz gerekiyor.
Hı hı.
Eğer o işe kesinlikle karar verdik, hep o aynaya baktıkça o işlemi yaptırır mı diye kendi kendimize soracağız. Doğru yerde, doğru zamanda yaptırmalıyız o zaman. Yoksa hep aklımızda kalacak. Çok insana danıştığınız zaman enerjisi biter ve yaptırmaz kişi.
Doğru.
Ve gerçekten istediği tedaviyi kaçırmış olur. Onun için iyi ya da kötü fark etmez. Ama o hep o kişinin aklında kalır. Benim önerim mutlaka görüşmek istiyorlarsa, eğer operasyonunsa üç kişi, üç hekimle görüşün. Dünyada böyledir.
Hı hı.
Ee, dünyada en çok aslında sosyal medyadan geliniyor ama e, arkadaşımıza daha çok soruyoruz. Arap ülkelerinde ve Türkiye'de, yani doğuya gittikçe biz tam aradayız, ünlü birisine daha çok güveniliyor. Çok ilginç değil mi?
Hmm.
Sonra arkadaşımız geliyor, sonra da sosyal medya geliyor. Yani Avrupa'da daha çok arkadaşımıza soruyor, arkadaşlarına soruyor insanlar işlemi yaptırmak için. Ama e, ünlü birisinin önermesi, e, böyle araştırmalar var çünkü e, Türkiye'den itibaren doğuya gittikçe daha fazla ünlü birisine güveniyoruz. Söylediği anda yaptırıyoruz. Sonuç olarak biz aynaya bakıp ihtiyacımıza karar verip olabildiğince internetten araştırıp mutlaka hekimle görüşüp kararımızı vermeliyiz. Mutlaka yaptıracaksınız ben diyorum. Ya şimdi ya bir yıl sonra ya üç ay sonra. Çünkü aklına geldiyse o doğru bir işlemdir ama tabii kişinin de korkmaması gerekiyor.
Yani peki korkulacak işlemler mi bunlar?
Çok güzel işlemler var. Asla, asla. Tabii ben hekim olarak çok kolay yaptığım için ama gerçekten e, yıllar içinde çok kolay.
Hasta Gönül Ateşsaçan'a sorsam.
Fazla bile beklemişim.
<laughs>
Yani on dakika falan sürüyor aslında işlemin yapılması. Bunu ben belki inanmayacak sevgili seyirciler.
İşlem kısa bu arada. Evet, evet, evet.
Ee, yazılara, haberlere bakınca ben bile hekim olarak acaba yaptırsam mı diye düşünüyordum. Kendi hastalarımda yapıp ve kendimde yapıldıktan sonra zaten ben, ben de bildiğim için yaparken hastanın ne hissettiğini biliyorum. Gerçekten de teknoloji çok hızlı gelişiyor. Doğru yerde doğru işlemin yapılması ve ihtiyacı olan kişiye yapıldığı zaman sonuç çok yüz güldürücü oluyor.
Peki ip seçimi, bir de şimdi mesela Fransız askı var, örümcek askı var.
Evet, örümcek ağı, tamam.
İşte bir şey İtalyan duydum galiba.
Örümcek ağı aslında bir kolajen tetiklemek için e, orta deriye yapılıyor.
Hmm.
Yani lifting değil de mezoterapi gibi ama daha sıkı hissettirecek.
Hmm.
Güzel bir işlem ama bir e, şey değil, lifting yani sarkma engelleyici değil, onu hemen söyleyeyim.
Hmm.
Bir altı ay kalıyor, uzun yıllardır yapılıyor. Aslında aynı tekniğin daha kalını, daha farklısı ve iğne, uçları iğne şeklinde olanlar, e, uzun süreli kalanlar var. Hem de iğneli olup kısa süreli kalanlar var. Yani bir buçuk yıl deniyor ama bir altı ayda kalabiliyor.
Hmm.
Bir de daha uzun süreli kalıcı olanlar var. Vücutta kalıyor. Aynı işte bu implantlar kullanıyor ya çenede, vücutta.
Hı hı hı.
Onlarla aynı malzemede olan var. Çok iyi kolajeni tetikleyerek, iyice gömülerek yüze askı e, görevi görüyor ve yüzü biraz daha yukarıda tutuyor. Aslında bütün askıların görevi hem kolajeni tetiklemek hem de yüzün o e, sarkmanın gerçekleştiği vektörel yönde ters yönde yüzü yukarı çekmek. Ses dalgasında da aynı şeyi yapıyoruz.
Hmm.
Mesela önce ses dalgası yapıp hemen arkasından askı yaptım. Çok hasta var. Önce yüzünü biraz küçültüp ya da dolgu koyup aynı hacime getirip aynı zeminde yükseltme yapıp sonra askı yaptığımız, yani askıya da bazı hastayı hazırlamamız gerekiyor medikal estetik işlem olarak.
Hmm.
Bu da önemli. Ama bazı hastada çok uygun, hemen uygulanabiliyor. Ee, kolay olması, teknolojinin gelişmiş olması bir nimet. Ee, bunu doğru ellerde, doğru hastada çok da başarılı sonuçlar alıyoruz ve bütün dünyada böyle, Türkiye'de de öyle çok güzel sonuçlar alıyor hekim meslektaşlarım.
Çok teşekkür ediyorum.
Ben çok teşekkür ederim.
Şimdi bir konuğumuz var. Demin söyledim aslında parayı konuşacağız diye.
Evet.
Nihal Coşkun bizimle birlikte olacak. Programımız tüm hızıyla devam ediyor.